Amerika'nın en eski gizemi çözülememiş olaylarından biri olan Croatoan Olayı, bin beş yüz seksen yedi yılında yüz on beş İngiliz yerleşimcinin bir gecede hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolmasının hikayesidir. Kuzey Carolina açıklarındaki Roanoke Adasına yerleşen yüz on beş kişiden oluşan bu İngiliz grup, Amerika'ya bin beş yüz seksen beş yılında Sir Walter Raleigh tarafından gönderilmişti. Sir Walter, bu adanın İspanyollarla savaşacak olan İngiliz savaş gemileri için mükemmel bir liman olduğunu düşünmüştü. Savaşta zarar gören gemilerin onarımı, cephane ve gıda takviyesi gibi İngiliz askerlerinin ihtiyacı olan lojistik yardım bu adada kurulacak olan limandan yapılacaktı. Fakat toprakların bereketsiz oluşu adaya yerleştirilecek olan koloninin ihtiyaçlarını karşılayacak seviyede değildi. Ayrıca adanın çevresindeki suların sığ oluşu gemilerin yanaşmasına olanak vermiyordu. Bütün bu olumsuzluklar projenin başarısızlıkla sonuçlanmasına neden oldu. Böylelikle on beş kişi haricindeki koloninin geri kalanı İngiltere'ye döndü. Bunun üzerine İngiltere bin beş yüz seksen yedi yılında Amerika'ya yüz kişilik ikinci bir koloni gönderdi. Gelen bu ikinci koloni Roanoke Adası yerine şimdi Virginia olarak adlandırılan Chesapeake Körfezi yakınındaki Outer Banks'a ulaştı. Fakat donanma komutanı kolonidekileri Roanoke Adası'na bırakmayı uygun gördü. Koloni lideri olan John White, malzeme tedariki için bin beş yüz seksen yedi yılının Ağustos ayında İngiltere'ye gitti. Fakat Amerika'ya dönmesi İngiltere ve İspanya arasındaki savaş yüzünden üç yıl sürmüştü. bin beş yüz doksan yılında Roanoke Adası'na geri dönen John White, ailesi ve yüz on beş kolonici ile karşılaşmayı beklerken yerleşim yerinin terk edilmiş olduğunu gördü. Koloniciler arkalarında hiçbir iz bırakmadan yok olmuşlardı. John White'ın karşılaştığı tek ipucu bir ağacın üzerine kazınmış Croatoan kelimesi olmuştu.
Croatoan ya da Hatteralar, adanın güneyinde yaşayan ve kolonicilere dostane davranan yerlilerin adıydı. John White, kolonicilerin yerlilere katılıp katılmadıklarını öğrenmek için araştırma başlattı. Fakat hava koşullarının kötüleşmesi yüzünden İngiltere'ye geri dönmek zorunda kaldı. Bunun üzerine kayıp kolonicilerle alakalı iki teori üretildi. Birincisi, daha ilk başta Chesapeake Körfezi'ne gitmek isteyen kolonicilerin buraya doğru hareket ettikleri ve yolda Kızılderili direnişiyle karşılaşıp öldürüldükleri yönündeydi. Tabii Körfez'e doğru hareket etmiş ve yoldayken öldürülmüş olsalar geride bir iz bırakmaları gerekiyordu. İkinci teori ise Kuzey Carolina'da başka bir Kızılderili kabilesine uyum sağladıkları ve onlara katıldıkları yönündeydi. Fakat bu şekilde de muhakkak gidenlerin tanıdıklarını ya da akrabalarını bulmak için bazı Avrupalılar ile irtibata geçmeleri gerekiyordu. Bu kayıp koloni ile ilgili bilinen tek gerçek, haklarında hiçbir şey bilinmediği ve hiçbir Avrupalı tarafından görülmedikleriydi. Uzun yıllar sonra bir haritanın ortaya çıkması ile araştırmacılar bu koloninin akıbeti hakkında bazı ipuçları bulacaklarına inanıyorlardı. dört yüz yirmi beş yıllık olduğu belirlenen bu haritada iki ekleme yer alıyordu. Bir tanesi haritadaki bir hatayı düzeltmek için yapılmıştı. Ancak diğeri Kuzey Carolina'nın kuzeydoğusundaki Berthier bölgesinde bulunan bir kalenin üzerini kapatıyordu. Kaleyi kapatan ek parçanın üzerinde daha silik olarak çizilmiş ve farklı bir kaleyi anımsatan çizim yer alıyordu. Amerikalı ve İngiliz araştırmacılar bir kaleyi çağrıştıran işaretin yerleşimcilerin gittiği noktayı temsil ettiğini düşünüyorlar. Kayıp koloni başka bir yere mi gitti? Yoksa Kızılderililer tarafından öldürüldü mü? Belki de hiçbir zaman kesin olarak öğrenemeyeceğiz. Ama kesin olan tek şey var. O da yüz on beş kişilik koloni bir gecede arkalarında hiçbir iz bırakmadan sanki hiç var olmamışlar gibi ortadan kaybolmuşlardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.